Herkese merhaba. Bugün sizlere salonlarda ve geniş mekanlarda kullanılan, görünce wow etkisi yaratan vurgu bitkilerinden bahsetmek istiyorum. Gerçekten ortama bambaşka bir hava katarlar. Genellikle büyük yapraklı, parlak ve heybetli bitkilerdir. Bana ilk üç vurgu bitkiniz nedir diye sorarsanız işte size ilk üç sıralamam. bir. Ficus lyrata yani keman yapraklı kauçuk. Tasarım dergilerinin ve iç mekan stilistlerinin gözdesidir. Büyük, parlak, keman şeklindeki yaprakları hem zarif hem de güçlü bir etki yaratır. Estetiktir, zamansızdır, çok gösterişlidir. iki. Strelitzia nicolai, cennet kuşu bitkisi. Tropik ama moderndir. Büyük muz yapraklarını andıran yapraklarıyla adeta tatil havası estirir. Egzotiktir, mimari bir duruşu vardır, parlak yaprak dokusuyla muhteşemdir. üç. Monstera deliciosa yani deve tabanı. Delikli yapraklarıyla karakteristik sanatsal bir duruşu vardır. Hafifçe enine yayılarak tam bir köşe vurgu bitkisidir. Organik formludur, tropikal hava katar, kolay bakımlıdır. Peki sizin ilk üç vurgu bitkiniz hangisidir? Yorumlarda buluşalım.